Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Clinoper jel nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Clinoper jel formunda olup 25 gramlık tüplerde bulunmaktadır. Clinoper anti-akne preparatları olarak isimlendirilen ilaç grubuna dahildir. Klindamisin, aknedeki bakterilere karşı etkinliği olan bir antibiyotiktir. Benzoil peroksit, komedonların yani siyah nokta ve beyaz nokta azaltılmasında etkilidir. Aynı zamanda aknedeki bakterileri yok edici etkiye de sahiptir ve cildi daha az yağlı yapar. Clinoper akne tedavisinde kullanılıp şu belirtilen hususlarda yardımcı olur. Aknelere sebep olan bakterileri azaltır, akne sayısını azaltır, siyah nokta, beyaz nokta ve akneli bölgelerin oluşumunu durdurur, cildi daha az yağlı yapar. Clinoper jeli kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Clinoper'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ilacın formülasyonunda bulunan etkin yardımcı maddelerden herhangi birine veya linkomisine karşı alerjiniz var ise, bir bağırsak hastalığı olan bölgesel enterit, ülseratif kolit veya bir antibiyotiğin neden olduğu kolit geçiriyorsanız veya geçmişte bunları geçirmiş iseniz Clinoper'i kullanmadan önce doktorunuza danışmalısınız. Clinoper'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Clinoper'i göz, dudak, ağız, diğer mukoz membranlara ve cildinizdeki kesik, yara, güneş yanığı ve egzama gibi tahriş olmuş alanlara uygulamayınız. Clinoper kullanımı esnasında güneş ve yapay güneş ışınlarına maruz kalmayınız. Tedavinin ilk haftalarında hastaların çoğunda soyulma ve kızarıklıkta artış ortaya çıkmaktadır. Bu durumda bir nemlendirici kullanılabilir. Uygulama sıklığını geçici olarak azaltılabilir veya kesilebilir. Birlikte kullanıldığında tahriş edici bir etki ortaya çıkabileceğinden topikal antibiyotikler, tedavi edici ve cilt soyulma özelliği olan sabun ve temizleyiciler, güçlü kurutucu etkisi olan sabun ve kozmetikler, yüksek konsantrasyonda alkol veya doku sıkılaştırıcı ilaçlar içeren ürünlerle dikkatli kullanınız. Clinoper yanlışlıkla kesik ya da yaralı cilt bölgesine, gözünüze, ağzınıza, dudağınıza veya burnunuzun içine kaçarsa hemen bol suyla yıkayınız. Clinoper renkli kumaştan yapılmış kıyafet, havlu veya yatak çarşaflarının rengini açabilir, saçları beyazlatabilir. Tedavi sonrası birkaç hafta içinde uzun süreli veya şiddetli ishal veya karın bölgesinde kramp ortaya çıkarsa doktorunuza bildiriniz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Clinoper'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Clinoper'in yiyecek ve içeceklerle bilinen bir etkileşimi yoktur. Clinoper jelin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Clinoper jelin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir.
Çok yaygın görülen yan etkileri deride kızarıklık, soyulma, kuruluk. Yaygın görülen yan etkileri deride yanma hissi, uygulama bölgesinde cilt ağrısı, baş ağrısı, güneşe hassasiyet. Yaygın olmayan yan etkileri karıncalanma, kızarıklık, kaşıntılı deri döküntüsü, kaşıntı, akne durumunun kötüleşmesi. Bilinmeyen yan etkisi alerjik reaksiyonlar, bağırsak enfeksiyonu, ishal, kanlı ishal veya karında kramplar, kaşıntılı döküntü, renk değişikliği dahil deri reaksiyonları. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Clinoper jel nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça bu talimatları takip ediniz. Günde bir kez akşamları cilt ılık su ile yıkayıp kurulandıktan sonra akneli bölgelere yaygın olarak ince bir tabaka halinde uygulayınız. Jeli uyguladıktan sonra ellerinizi yıkayınız. Eğer jel cildiniz tarafından emilmiyorsa çok fazla kullanıyor olabilirsiniz. Clinoper ile tedavinizin ne kadar süreceği konusunda doktorunuz size bilgi verecektir. Tedavi erken kesmeyiniz çünkü bu durumda tam etkisini göstermez. Eğer cildinizde aşırı kuruluk ya da soyulma görülüyorsa nemlendirici kullanınız ya da Clinoper'in kullanım sıklığını azaltabilir veya kullanımına kısa süreliğine ara verebilirsiniz. Clinoper her gün kullanılmadığı sürece etkisini göstermeyebilir. Eğer Clinoper'in etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuz ve eczacınız ile konuşunuz. Uygulama yolu ve metodu ise Clinoper parmak ucunuzla cilt üzerine uygulayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 12 yaşın altındaki çocuklarda etkinlik ve güvenilirliği incelenmemiştir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılar için özel kullanım önerisi yoktur. Clinoper'in saklanması. Clinoper'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Eczanede 2 ila 8 derece arasındaki sıcaklıklarda buzdolabında saklanmalıdır. Dondurmayınız. Hasta ilacı satın aldıktan sonra 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihi geçmemiş olsa dahi ilacı satın aldıktan 2 ay sonra atınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra Clinoper'i kullanmayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.